Arkadaşlar merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün geçen hafta şablon yapılması konusunda bilgi aktardığım altıgen bileklik uygulaması yapacağız. Gördüğünüz gibi hazırlamış olduğum şablonda ipek yazısını görüyorsunuz. Bu ipek bilekliğini nasıl yapıldığını tarif edeceğim. Bunu birkaç türlü yapabilirsiniz tabi. Öncelikle benim kolayıma geldiği için orta kısmını şimdi katlayarak göstereyim. Şu ortak olan ortadaki sıraları peyote olarak yapacağım. Ama siz isterseniz tuğla tekniği olarak da yapabilirsiniz. Önce şu bölgesini yaptıktan sonra üst bölgesini yaparak bilekliği tamamlayabilirsiniz. İğneme 5 beyaz 1 siyah alarak başlıyorum. Misinemin sonuna kadar boncuklarımı götürüyorum. Burada siyahın yanına bir siyah oturtarak devam ediyorum. Sonra sırasıyla iki beyaz boncukla yukarı kadar geliyoruz arkadaşlar. Yukarı çıkınca burada bir düğüm atarak boncuklarımı sabitledim. Şimdi şu 3 beyaz boncuğu alıp buradan önce kulp tarafını yapacağız. Sonra buraya kadar yapıp bitirdikten sonra üstünü ve altına geçeceğim. Bu beyazın yanındaki boncuk da beyaz.
3 beyazla aşağı kadar geleceğim. Alt köşedeki siyahların içinden geçerek çaprazındaki siyahı buraya atacağım. Yalnız elimde ters durduğu için çeviriyorum. Önce kulp tarafını, sonra diğer tarafını yapacağız. Çaprazdaki bu boncuk siyah. Sonra beyaz. İşte iki boncuktan birden çıkıp diğer beyazı buraya ters yöne atıyorum. Şimdi misinem burada şuraya gelip bu çaprazdaki üçüncü siyah boncuğu da atalım. Yukarı öyle dönelim. Siyah boncuğun üstündeki boncuk beyaz. Sırada yine beyaz boncuk var. Buraya yine siyah boncukla bir boncuk daha aldım. Şimdi bu boncuğun çaprazındaki boncuk siyah ve buraya bir kulp oluşturacağım. Dönerek aynı boncuğun içinden yukarı çıkış yapacağım ve siyah boncuğumu buraya atacağım. Buradaki siyah boncukla birlikte kulba da başlayacağım.
Şimdi burada bu iki siyah boncuğun üstüne birer boncuk koyuyorum. Sonra aralarına bir boncuk daha takarak ortadaki boncuğu koymadan buraya bir boşluk oluşturuyorum. İki boncuğu bir boncuk araya koyarak bağlıyorum. Buraya da boncuk koymadığım için daha sonra burada bir paraşüt ipi geçecek boşluğu oluşturdum. Şimdi buradan birkaç kere içinden dönerek, boncukların içinden geçerek burayı sağlamlaştıracağım. Sonra İ harfini kaldığım yerden devam edeceğim. Şimdi burada alttaki şu siyah boncuğa kadar gelip buradan devam edeceğim. Şu boncuğu atarak işlemime başlıyorum. Şunları işaretlemiş olalım. Şu boncuğu atarak başlıyorum. Ondan sonraki iki boncuk da siyah. Bu sıraya 3 tane siyah boncuk alacağım. Şimdi üstteki siyah boncuğu da yerine alıyorum. Onun altındaki siyah boncuktan sonraki boncuk beyaz. Siyahla dönüş yapıyorum. Sırada tekrar iki tane siyah boncuk var. Bunları da yerine aldıktan sonra 3 beyaz boncukla aşağı iniyorum. Tekrar siyahla döndüm.
Beyaz, beyaz. Dönüşte kullanacağım boncuk da beyaz. Sıradaki 6. siyah boncuğu atıyorum. Onun üstündeki boncuklar da beyaz olarak yukarı kadar çıkıyorlar. Tekrar beyaza döndük. Sıranın diğer boncuğu da beyaz. Alttaki siyahın çaprazındaki siyah boncuğu yerine alıyorum. Bu boncuk beyaz boncuk. Siyahın çaprazına tekrar bir siyah gelecek. Beyaz. Dördüncü beyaz boncuğu yerine aldıktan sonra siyah boncukla devam edeceğim. Sırada beyaz boncuğumuz var. Tekrar beyaz boncukla dönüş aldık. Beyaz, siyah ve siyah arkadaşlar. Burada ilk peteğin altını tamamlamış olduk. Siyah boncukla dönüş yapıyorum. Üstündeki boncuk da siyah, beyaz boncukla sırayı bitirdim. Dönüşte tekrar siyah boncuğumuz var. Siyahla döndük. Sonraki boncuklar beyaz boncuklar.
Şimdi şu iki siyah boncuktan sonra beyaz boncukla sırayı tamamlayacağım.
Burada şu beyaz boncuğu alarak başlıyorum. Siyahın çaprazındaki siyah boncuğu da yerine aldım. Burada şurayı boş bırakacağım arkadaşlar. Bu nedenle buraya bir siyah boncuk alıyorum. Bunu ters olarak buraya takacağım. Şimdi yukarı çıkıp buraya da bir boncuk takıp ikisini birleştireceğim. Böylece buraya bir kulp yapmış oluyoruz. Daha sonra bunun içinden bir paraşüt ipi geçireceğiz. Ve karşısındaki paraşüt ipiyle beraber bir asansörlü kapama yapacağız. Bu boncukları arasına bir boncuk daha koyarak birleştiriyorum. Gördüğünüz gibi arasını boş bıraktım. Şimdi bunun içinden birkaç kere döneceğim ve burası sağlamlaşmış olacak. Daha sonra ip taktığımda fazla hareket etmemiş olacak. Yani sağlamlaşmış olacak. Burada şu boncuğun da içine geldim.
Ve bu siyahın çaprazındaki siyah boncukla devam ediyorum. Dönüş olarak şu siyah boncuğu da buraya alarak sırayı tamamlayacağım. Devamını ikinci bölümde yapmak üzere burada videomuza ara veriyoruz. Tekrar görüşmek dileğiyle şimdilik hoşça kalın.